Hiç kilo vermek için sıkı bir diyet yapmayı denediniz mi, ancak önemsiz sonuçlar elde ettiniz mi? Hiç hedeflerinize zahmetsizce ulaşmanızı sağlayan doğal bir takviye istediniz mi? İlgi çekici yeni bölüm için benimle birlikte aramıza hoş geldiniz Doktor Jamil Al-Qudsi. Bugün, sıkı bir beslenmenin avantajlarını hiçbir zorluk yaşamadan barındıran doğal bir gıdayı tanıtacağım, üzüm çekirdeği ve deri kapsülleri. Bu kapsüllerin ardındaki sihir mi? Üzüm çekirdeği ve kabuğunda bulunan resveratrol adı verilen güçlü bir bileşik. Yakında göreceğimiz gibi, kilo vermedeki rolü dikkat çekicidir. Üzüm çekirdeği ve kabuğundaki konsantrasyonu en zengin olarak öne çıkıyor. Tek bir gram üzüm kabuğunda elli yüz mikrogram arasında üzüm bulunur. Bağırsak bakteri kompozisyonunu değiştirerek, depolanan beyaz yağı yakılabilir kahverengi yağ dönüştürerek kilo kaybını kolaylaştırır. Çoğu insan kalorileri azaltmanın kilo vermede en iyi yaklaşım olduğuna inanıyor. Ancak araştırmalar, düşük kalorili diyetlerin sınırlı kilo verme etkinliği sağladığını ve yalnızca kısa bir süre için olduğunu ileri sürüyor. Ne yazık ki bu tür diyetler genellikle uzun vadede başarısız oluyor. Bir çalışma, diyetin sıkı bir şekilde bırakılmasından sadece dört gün sonra kayda değer bir kilo geri alımının altını çizdi. Tipik olarak düşük kalorili diyetler yalnızca geçici sonuçlar sağlar. Bununla birlikte, bu özel çalışma resveratrolün kalıcı etkiyle kilo kaybını desteklendiğini göstermektedir. Çoğu katı diyetin geri teptiğini ve sonrasında açlığı önemli ölçüde artırdığını kabul etmeliyiz. Çok az kişi bu diyetleri sürdürebilir ve hatta bunu başarabilenler için bile faydalar marjinaldir. Neden? Kilo kaybı birden fazla mekanizma içerdiğinden, yalnızca kalorileri kesmekten çok daha önemlidir. Ancak bu çalışma, kilo kaybı için uygulanan diyetlerin yoruculuğuyla boğuşan herkes için şaşırtıcı haberler taşıyor. Resveratrolün vücut üzerindeki sıkı bir diyetin etkilerine benzer muhteşem etkisi hakkında onları bilgilendirir. Bonus: sarkmış, kırışmış cilde neden olabilecek diyetlerin aksine cildi gençleştirir, gençlik ve canlılık kazandırır. Üstelik resveratrolün başka bir kozu daha var, yüksek kalorili bir diyetin etkilerini ortadan kaldırır. Resveratrol, erdemlerine ek olarak yalnızca katı diyetlerin faydalarını taklit etmekte kalmaz, aynı zamanda yüksek kalori alımının sonuçlarını da etkisiz hale getirebilir. Resveratrol gibi küçük moleküllerin obezite ve bununla ilişkili rahatsızlıkların yanı sıra yaşlanmayla ilişkili hastalıkların tedavisinde temel kullanımını vurgulayan bir çalışmayla bitireceğiz.
Gelecek bölümümüzde resveratrol molekülünün şaşırtıcı gücünü açığa çıkaracağız ve bu küçük bileşiğin en zorlu diyetlerden bile daha güçlü olduğunu kanıtlayacağız. Bizi izlemeye devam edin ve bize katılın.